Expo alanında birazdan konuşmalarla başlayacak. Hatayspor Onursal Başkanı Doçent Doktor Savaş da şu an alana gelmiş bulunmakta. Ve İzmir Marşı'nı oyuncularla birlikte söylüyor.
Heh, tamam. Tamam.
Çok kıymetli hocam, Nazan Hocam, Hatayspor'un kıymetli yöneticileri, Ankara'dan misafirimiz, başsavcımız, Hatay'ın emektar basın temsilcileri, meslektaşlarım ve dışarıdan gelen Hazirun, kadın futbolumuzun A takımı ve altyapı takımı hocalarımızla birlikte ve Hatayspor'a gönül veren yönetim kurulu üyelerimiz, hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Atakaş Hatayspor 3. yılında Süper Lig'de, geçen yılda Hatayspor'un kadın futbol takımı Süper Lig'deydi. Son maçımızda play-off'ta 20 yıllık bir takım Kayserispor'u penaltılarla geçerek kümede kalmıştık. Geçen sene biraz taraftarımızı üzmüştük ama bu sene Doçent Doktor Lütfü Savaş Başkanımızın, onursal başkanımızın talimatlarıyla, yönetim kurulumuzun vermiş olduğu yetkiyle Hatayspor'a yakışır, Hatay halkına yakışır, medeniyetlerin şehrine yakışır bir kadın futbol takımı oluşturduk. Ve altyapımızı oluşturduk. Çok kıymetli hocalarımızı getirdik. Çok kıymetli Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli bölgelerinden 7 yabancı oyuncumuzla birlikte çok güzel bir seyri olan ve medeniyetler şehrine yakışır bir takım oluşturduk. Ve bugün de belki de Hatayspor'da ilk defa kadın futbol takımımıza, özellikle kadınlarımıza pozitif ayrımcılık yaparak böyle bir lansman hazırladık sizlere. Bu programa katkı sağlayan tüm kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi 12 yıldır özellikle bölgemizde Suriye'den kaynaklanan çok moral bozucu işler yaşanmıştı. Hatayspor'da Hatay'ın ekonomisi, turizmi, gastronomisi, iş çevreleri zarar görmüştü. Fakat Onursal Başkanımız ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Hatayspor'u, Hatay'ı bir spor şehri yaparak, onlarca takımı Süper Lig'de barındırarak, sonra da gastronomi şehri yaparak, sonra da Expo'yu Hatay'a kazandırarak moral bulacağımız, eğleneceğimiz, mutlu olacağımız bize programlar yaptı. Hepinizin huzurunda Doçent Doktor Lütfü Savaş hocama teşekkür ediyorum. Tabii bu başarının arkasında olan hocama da, Nazan hocama da çok teşekkür ediyorum, Lütfü Başkan'a. Bu kadar zaman verdiği için, müsaade ettiği için. Ben sözümü fazla uzatmadan buraya katılan tüm kardeşlerimize, özellikle bizi şu an uydudan, kanaldan izleyen kardeşlerimize de Medeniyetler Şehri Hatay'dan hepsine özellikle selam göndererek programı bitirmek istiyorum. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Az sonra Ali Bey ve hocamızla konuşacak. A takımı tanıtacağız. U15'te Hatay birincisi olan altyapı takımımızı tanıtacağız. Sonra da yöresel yemeklerimizi, hazırladığımız yemeklerimizle sizleri beğeninize sunacağız. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlarım. Sağ olun. Pardon, bu arada da özür dilerim. Başkanım şimdi bir haber verdi. Başkanım her zamanki gibi çok sürprizleri sonradan veriyor. Hatayspor'un A takımımızın Atakaş Hatayspor olan ismi, kadın futbol takımımızın bundan sonra ismi Onvo Hatayspor oldu. Onvo'ya da bir alkış alalım.
Biliyorsunuz Onvo Türkiye'mizin milli bir markası. Bu marka Hatayspor'dan sonra Hatayspor'da da bu marka inşallah Türkiye'de bir numara olacak. Biz de bu markaya da layık olmak için çalışacağız. Markanın bize verdiği katkıdan dolayı da hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Rahmi Vardı konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın konuklar, Hatayspor Kadın Futbol Takımı yöneticisi Sayın Ali Ak'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Hatay Büyükşehir Belediye Başkanım, Hatayspor Yönetim Kurulumuz, kıymetli basın mensupları ve değerli misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü böyle bir güzel bir geceyi, böyle güzel bir günü bize sunma fırsat sundukları için konuşmamı çok kısa kesmek istiyorum. Hepinize teşekkürler.
Sayın Ali Ak'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, Hatayspor Kadın Futbol Takımı Teknik Direktörü Sayın Hilmi Bugüner'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli Belediye Başkanım, Nazan Hocam, protokoldeki tüm misafirlerimiz ve emektar basın mensupları. Sözlerime başlamadan önce değerli başkanımıza Medeniyetler Şehri Hatay'a kazandırdığı bu rekreasyon alanı için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dünya çapında bir eser. Anadolu'nun Orta Doğu'ya açıldığı ve Orta Doğu'nun Anadolu'ya açıldığı kapı olan Hatay şehrimizi bir dünya markası haline getiren başkanımıza teşekkür ediyoruz. Biz de spor adamları olarak bu katkıya sportif başarı elde ederek katkı sunmak istiyoruz. Düne kadar kız çocukları top mu oynar durumundan yola çıkarak bugün öyle bir camiayız ki kadın futbolunun lansmanı yapılan bir noktaya kadar gelebildik. Bu bizi bir beden eğitimi öğretmeni olarak çok umutlandırıyor. Bu kız çocuklarımız düne kadar 17-18 yaşına geldiklerinde artık bir yuva kurmaya doğru giderken artık her biri güçlü birer kadın olarak kendi ayakları üzerinde durarak beden eğitimi öğretmeni veya sporun sayesinde çok daha iyi noktalara geldiklerini görmek bizi gelecek adına umutlandırıyor.
Onursal Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kadın Futbol Şube Sorumlusu gazeteci yazar Rahmi Vardı Başkanımızla birlikte bu sene Kadınlar Süper Ligi'ne damgamızı vurmak istiyoruz. Buna tüm kalbimle inanıyorum ama tek başımıza bunu yapamayız. Hepinizin kenetlenmeye ve desteğinize, kenetlenmenize ve bize olan desteğinize ihtiyacımız var. Bunun gerçekleştireceğimize inanıyorum. Tıpkı A takımımızın da zor günler geçiriyor bu ara. Bizim onların yanında olmamız gerekiyor. Geçen sene çok zor bir lig oldu. Bütün takımlar için, özellikle Hatayspor çok geç katıldı. Tüm imkanlara rağmen bana göre büyük başarı gösterdiler ve ligde kalmayı başardılar. Bu süreçte, geçmişte emeği olan tüm antrenör, yönetici ve değerli büyüklerime teşekkür ediyorum. Hepinizin desteğinizi takımım adına bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Sayın Hilmi Bugüner'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Çok kıymetli misafirlerimiz, değerli Hatayspor camiası ve basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi gerçekten de bunu 7 sene önce bugünleri hayal edip konuşsaydık hiç kimse birbirine bu hayali söylemekten çekinirdi ve herkes diğer arkadaşının hayal gördüğünü düşünürdü. Çok şükür bugün kadın futbol takımımızı tanıtım toplantısını yapabiliyoruz. Tabii ki bunun arkasında müthiş bir emek var. Atakaş Hatayspor ailesinin desteği var ve bütün ailemizin gece gündüz çalışması sonucu 12 tane takımımızın Süper Lig'de olması var. Bugün kadın futbol takımımız için buradayız. Geçen sene oldu bittiyle alelacele bir takım kurduk. O takımla gerçekten de arkadaşlarımız son günlerde Rahmi Bey'den başlayarak bütün ekip Mucizeler yarattı ve bugün buradayız ve bugün iddialı bir takım kurduk. Ben eminim ki hem yönetici arkadaşlarımız, hem teknik ekibimiz, hem de futbolcu kardeşlerimiz bu sene lige damgasını vuracaklar ve bu sene çok başarılı olacaklar. Geçen sene zor günlerimizde yanımızda olan o güzel sahalarda da maç yapacaklar ve o maçları kaygıyla, zaman zaman üzüntüyle değil, coşkuyla, heyecanla ve finalinde sevinçle insanlarımız, futbol sevenlerimiz maçı terk edecekler. Ben buna inanıyorum. Zaman zaman hocamızla konuştuk. Zaman zaman işte Rahmi Bey'le konuşuyoruz. Gerçekten de güzel bir takım kurduk. Bu takım bu sene lige damgasını vuracak takım. Şimdiden başarılar diliyorum. Ama Hatay'da spor sadece kadın futbolla bitmiyor. Şu anda bizim ülkemizde 12 tane Süper Lig takımı var. Biraz önce Ömer Bey beni anladı. 7 yıl önce bunları konuşsaydık birbirimize gülerdik herhalde. Ya da hayal etme bu işler olmaz derdik. Şu anda amatör branşlarda 10 tane, bir de Atakaş Hatayspor, Onvo Hatayspor, 2 tane de futbol takımımız var. 4 tane stopu takımımız en üst ligde oynuyor. Satranç takımımız var. Voleybol, erkek voleybol, kadın basketbol, erkek handbol, masa tenisi, işitme engelli futbol, hepsi bunların Hatay'da sporun olduğunu ve Hatay'ın bir spor şehri olduğunu gösteriyor. Şimdi tabii ki basın mensupları hep kafasında Hatayspor var, Atakaş Hatayspor var. Hep söylüyorum, Atakaş Hatayspor, hiç korkmayın. Bu sene ligi layık olduğu yerde bitirecektir. İlk onda bitirecektir. Yönetim, teknik ekip ve futbolcular kendine düşeni fazlasıyla yapacaklardır. Efendim, bir müjde var. Çok kariyerli bir futbolcumuzu bünyemize inşallah ya bu akşam ya da yarın sabah katacağız. Bir tane daha kariyerli futbolcu inşallah yakında gelecek. Ama şu var ki futbolcu bir camia olunca futbol camiası camia olduktan sonra birbirine kenetlenince ve ortak amaç peşinde koşunca başarılı oluyor. İsimlerle başarılı olunmuyor. Bu nedenle takım oyunlarında takım olabilmek, yardımlaşabilmek ve aynı amaç uğrunda mücadele etmek çok önemli. Bizim arkadaşlarımız onu yapacaklar. Geçen sene ortasından itibaren biraz düşük performans gösterdik.
Bu sene arkadaşlarımız inşallah önümüzdeki maçlardan itibaren tekrar çıkışa geçecekler. Bu ligin gediklisi olacaklar. Sürpriz takımı ve misafiri olmayacaklar. Onu sizinle paylaşayım. Ama inşallah yarın bir futbolcuyla anlaşacağız. Onu görürsünüz.
Kim?
Kimini imza atmadan nazar değiyor, sıkıntı çıkıyor. İmza atsın, atalım, ondan sonra sürprizimizi sizinle paylaşırız.
Yabancı mı?
Bugün yabancı çok kariyerli bir oyuncu. Hepinizin bildiği bir oyuncu. Ofanstan bir oyuncu, öyle söyleyeyim. Ofans oyuncusu ileriden. Başka bir şey söyleyeyim. Şu anda ikincisi daha kesinleşmedi. Çalışıyoruz. O da santrafor. O da çok kariyerli bir futbolcu. Şimdi başka bir şey söyleyeyim. Biraz önce Rahmi Bey söyledi. Bundan sonra kadın futbol takımımızın adı Onvo Hatayspor oldu.
Onvo nedir başkanım?
Onvo Türkiye'nin yerli ve milli televizyonudur. Televizyon, yerli ve milli televizyonudur. Onvo televizyonların sahibi Mehmet Atmaca Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Daha önce de bizim buraya 30 tane skuter gönderdi, destek verdi. O skuterların da üreticisidir. Hep sporda ve Hatayspor'un ve diğer takımlarımızın yanında oldu. Ben gerçekten de Mehmet Bey'e ve şirketine teşekkür ediyorum. Bundan sonra arkadaşlarımızın oynadığı forma Onvo Hatayspor olacak. Bir alkışlayalım canım. Yani bu isim de inşallah takımımıza uğur getirir ve takımımızı başarıdan başarıya koşturur ve sonunda da istediğimiz yerde ligi bitiririz. Ben bugünümüze destek veren bütün basın mensubu arkadaşlarımıza, misafirlerimize ve bugün bizim burada olmamızı sağlayan hem genç takımımıza hem büyük takımımıza, kadın futbol takımlarımıza teşekkür ediyorum. Gençlerimizi tebrik ediyorum şampiyonluklardan dolayı. Ama bugün buradasınız. Daha sonra o ablalarınızın yanında olacaksınız inşallah. Bunun için çok çalışmak lazım. Durmamak lazım. Durmadan koşturmak ve amaca ulaşmak lazım. Tekrardan teşekkür ediyorum. Camiamıza hayırlı olsun diyorum. Bizim takımlarımızı ortalama haftada bir basın mensubu arkadaşlarımızla, televizyonlarımızla buluşturmak istiyoruz. Atakaş Hatayspor'dan sonra Onvo Hatayspor, bundan sonra da diğer takımlarımızı inşallah haftada bir sizinle buluşturacağız, sizinle tanıştıracağız. Bunun amacı şu, siz tanıyın ama tanıdıklarınızı da tanıtın diye bu
Zaten böyle bir sorun var.
programı yapıyoruz.
Sorun var. TRT'nin böyle bir sorunu var.
Yok arkadaşlar, bundan sonra tabii ki sıkıntınız varsa ilgili arkadaşlarımız ama en çok da Rahmi Bey yakın size. Onun aracılığıyla diğer iletişimleri rahat rahat kurabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Lansmanımız tüm camiamıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve şimdi bu güçlü, güzel kadın futbolcularımızı ve aynı zamanda değerli hocalarımızı hem tanışmak amaçlı hem de güzel bir fotoğraf karesi yakalamak amaçlı tek tek isimlerini, mevkilerini, geldiği takımları okuyarak sahneye davet etmek istiyorum. Ömer Duman, Ankara Fomget'ten yardımcı antrenör. Selçuk Turmuş, Ankara Spor'dan atletik performans antrenörü. Cihan Abalıoğlu, Hatay Spor'dan kaleci antrenör. Derya Küçük, Hatay Spor'dan stoper, sağ bek. Damla Kılınç, Hatay Spor'dan sağ kanat. Elvin Kılınç, Hatay Spor'dan orta saha. Bugün kendisi sınavda olduğu için aramızda değil. Hande Yavrum, Hatay Spor'dan forvet. Emine Demir, Hatay Spor'dan forvet. Aybüke Aykul, Kayseri Spor'dan sol kanat. Ayçahan Tekmen, Karagümrük'ten sağ bek. Birsen Güçlü, Ankara Fomget'ten orta saha. Merve Odabaşıoğlu, Çaykur Rizespor'dan orta saha. O da rahatsızlığından dolayı etkinliğimize katılamadı. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Nazmiye Aytop, Ankara Gölbaşı Belediyespor, sağ açık. Neslihan Demirdöğen, Hatay Spor'dan forvet. Özge Çamurcu, Karagümrük'ten sol stoper. Seval Akbulat, Ankara Fomget'ten sol kanat. Şeyma Nur Hapaç, Çaykur Rizespor'dan kaleci. Tuğba Doğan, Sivas Spor'dan sol kanat. Zeynep Cesur, Sivas Spor'dan stoper. Sıla Küçükbıyık, Çanakkale Dardanel kaleci.
Aleyna Gültekin, Hatayspor'dan sağ bek. Sandra Nantunbe, Jaguar FC, orta saha. Haydar Aminata, Inter d'Abidjan'dan ön libero. Juliet Nana, Neman Belarus, sağ kanat. Ve Hatayspor'a emek verenler Pelin Çete, malzeme sorumlumuz. Tuğçe Keleş, fizyoterapist. Melek Gassaloğlu, masör. Evet. Ve ayrıca U15 kategorisinde Yıldız Kızlar Hatay şampiyonu olan takımımızı ve hocalarını da sahneye alkışlarınızla davet ediyorum. Ve Fatih Tolu'ya, Altyapı Sportif Direktörümüzü de sahneye davet ediyorum. Başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimiz, fotoğraf karesi için sizleri de buraya davet ediyorum. İsterseniz şöyle sahneye çıkın.
Ayarlamamız lazım ya.
Başkanım.
Öyle olmaz. Sahneye alalım.
Kürsüyü kaldırttır.
Hadi buyurun.
Tepede zaten.